Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar ve yanımda Cumali var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Cumali'nin kanalına abone değilseniz aşağıda çıkan açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak Cumali'nin kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Bu arada videoda like atmayı unutmayın.
Aynen.
Hemen ortaya yardır.
Abi ben giremedim ortaya.
Yapıl ananı satayım. Abi o adam geldi. Neredesin neredesin?
Kaç kaç, ben kaçtım, arkandayım. Sen git bir yere. Hiçbir şey alamadım ya. Adam önüme geçti.
Ben aldım bir şeyler. Gapple falan aldım.
Tamam.
Bir de bot aldım. Ayakkabı yani. Anam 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 anam. Şurada bir tane chest vardı da. Ha, şurada. Ahan da ağzına. Anam sen misin lan?
Benim lan.
Ben ne diyorum başka adam. Başka adam olsa yemin ediyorum kaçacaktım, alsaydın o baltayı. Ya bu map değişmiş sanki ya.
Şöyle. Ben vallahi hiç bu map'te çok oynamıyorum ki.
Şurada falan da vardı sanki. Aynen. Aa, gel sana da balta var. Al.
Dur.
Şuraya attım. Şu iki.
Yemeğin var mı yemeğin?
He?
Yemeğin var mı?
Al. Gapple'ım var bir tek.
Hı.
Bir de şey çiğ domuz eti vardı. Gel şöyle gidelim. O yanam anam anam. Ben bu arada hasta olmuş, kusura bakmayın yani geçici rahatsızlıktan dolayı. Kulağınıza verdim. Lan şurada chest var. Ha. Tamam al şunu.
Al.
Güzel.
Al onları da.
Bende yay vardı. Lan ne vuruyorsun oğlum? Aa, şurada adam öldü.
Nerede?
Demek ki orada biri var. Gel gel gel. Nereye gittin?
Iron falan var mı sende?
Yok gel. <coughs> Şurada bir yerde bir çıkış olması lazım ama daha.
Bir sürü adam ölüyor.
Yani gel şuraya gidelim. Ben şurada bir sürü adam var.
Bak kesek onları gel. Dün kaç tane video çektim? 7-8 tane, hiçbiri çıkmadı.
Çıkmıyor ya. Ben deli oluyordum var ya.
Aynen öyle. Oha!
Gel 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 bir dakika. Şunu al.
Tek pantolon aldım, at bir şeyler.
Vallahi bende de fazla. Aa, iron varmış lan bende.
Iron. Bende de var.
Al attım. Stick de var bende.
Bende de var. Hadi adam falan. Crafting var mı burada bildiğim bir yer?
Hiç bilmiyorum ki vallahi. Bayağıdır da oynamıyorum. Map de bayağıdır değişmiş. Ay.
<laughs> Ay anam anam. Hasta olmanın <laughs> dezavantajları böyle videoda sıkıntı çıkarabiliyorum. Ben kendi videomda da hapşurdum, sende de hapşurdum işte.
Sorun yok.
Ay olamam. Şurada herhalde chest var gibi. Aynen var burada bir chest. Bu map bayağı bir değişmiş. Hem de bayağı bir değişmiş.
Aynen ya.
Şöyle
Bir şey yok lan böyle. Lan.
taş balta buldum ben de. Hoppa. Şöyle bir yemek yiyeyim.
Alalım şunları da abi. Hiç yoktan iyidir. Gidek bir yere ya. Adam adam da yok.
Adam mı gördün?
Yo.
Gel gel buradan.
Gördün mü sen?
Ney?
Adam.
Bir sürü ses geliyor ama
Oha 6 kişi kaldı lan.
bu kadar öldürdüğüne göre herhalde demir seti bulmuş adam.
Aynen öyle.
Desene şapka oturdu.
Buraya bakmamış mıydık? Buraya bir yere.
Şurada vardı sanırım.
Ah.
10 tane al, şu 5 tanesi paylaşan belki sana da yay çıkar.
Tamam.
5 5. Hop şurada.
Ama kazanırsak var ya hepsi olur. Hiçbir şeyimiz yok şu an.
Aynen. Zırh bulursam deri falan onda var. Aha yay buldum. Gel.
At.
Şuraya attım. Gel şöyle gidelim.
Ortaya gidelim mi?
Ortaya şu an
Kılıç yapak.
bir dakika ben bir şey yapacağım. Şuradan mesela alo. Tamam tamam tamam. Menüsü videolar. Şunu 4 yapalım da.
Gel gel şuraya gidelim. Tier 2'ların olduğu yer gel.
Aynen.
Buraya da toplamamışlardır ya inşallah.
Toplamışlar gibi herhalde.
Ha burada crafting vardı doğru gel.
Şurada bir chest var ama.
Şurada tier 2'da. Üstteki uçak gemideki ne lan ne helikopter.
Aa şurada bir chest vardı, aldın mı? Ha, almamışsın bak.
Ha kılıç. Üste çıkalım bir kılıç yapalım.
Neredesin lan?
Şeydeyim. Oha itemlara gel. Sen mi attın lan?
Yo, ben arkandayım.
Şunları atalım. Gel. Adamlar gelmiş buraya büyük ihtimal.
Lan Zara diye bir adam var burada. Ananı satayım, sen diye yanına geldim.
Nerede nerede? Neredesin?
Bilmiyorum vallahi, şu bir tane ev var.
Ev mi?
Geçiyor diye bir yazı var. La ben ne diyorum, bu adam kim? Aa geliyor pezevengin çocuğu.
Şeye doğru gelsene. Paraşüt falan var.
Hop ya baba.
Yeşilden.
Oha hekine sokayım. Şu an var ya, deniz tarafına geliyorum ben de, sen gel ağzıma sıçar adam.
Ay deniz tarafına geldim ben.
Az önce geldiğimiz açtığımız chest taraflarına doğru gidiyor.
Aha dur geliyorum geliyorum. Dönek kesek onu. Oha. Gel kesek şunu. Kaçtı.
Vay ipne. Ha?
Gel gel şuraya gidelim.
Lan ben ne diyorum, sen sandım bir baktım adı lan diyorum bu kim? Adını mı değiştirdi hemen? Sonra bir baktım ama bu adam saldırıyor. İtem var mı bana?
Yok. Tahta kılıç var bir tane.
Ha, bir tahta kılıç varsa ver. Blokit yaparım.
Ah. Bak burada da item var lazımsa. 60 adam. Demir kılıç yapacağım bir tane.
Oy. Ay, at şunu.
5 kişi var şu an.
Şunu al.
İnşallah kazanırız oyunu ya.
Aynen.
Şöyle bu videoda 5 like falan gelsin.
Ya ikimiz birlikte dalarsak güzel bir oyun çıkar diye umut ediyorum ama belli olmaz yani.
İnşallah.
Dur şu helikopterin orada ben de gideyim. Helikopterin orada da güzel itemler çıkıyor. Hop şurada bir chest var. Oh yeah.
Tier 2 değil mi?
Bir dakika. Şuradan açılıyor galiba.
Eğilince açılmıyor chestler.
Şurada bir taş kılıç var. O bir de olta çıkmış. Oh yeah ma, oh yeah ma. At şöyle şöyle. Sende demir var mı fazladan?
Demir yok.
Bende bir tane de demir var. Buldum. Şöyle bir gidelim.
Nereye gidelim? Ne yapak?
Şöyle bir gidelim. Sen şuradakileri aldın mı, yukarıdakileri?
Aldım.
Şöyle bir dur. Şurada bir kaykay vardı. Lan oğlum buraya zırhı niye atıyor? Zırh bana lazım.
Hadi gel. Oha item var lan şurada, gördün mü? Ha, bizim attığımız.
Şöyle şurada var item falan vardır.
Oha 4 kişi.
Hadi hadi hadi. Hadi 19 olsun da chestler yanı.
Taş kılıç var.
Lan. Al. Al al. Ha, taş kılıç zaten senin demir var değil mi?
Bende demir var. Demir benimki. Abi olta falan bulamadık ki ya.
Bende var olta.
Bende yok işte.
Açtın mı, bir şeyler çıktı mı?
Şu çakmak taşı çıktı.
İyi, bende de çakmak taşı var zaten.
Abi hep toplamışlar buraları.
Yayı sen mi attın?
Ha.
Niye attın?
Ya var bende.
Ha, ben de normale bir tane vardı, onu attın zannettim.
Hı. Aa, o demir seti kesecektik ya.
Ne demek şimdi? Aa, dur şu karşıda da şey var. Neyse gene iyi geliştik. Hiçbir şey hiç bilmediğimize rağmen.
Aynen.
Lan şurada bir tane chest vardı.
Yemek var mı?
Var.
At bana.
Bak şurada iki tane. Baktık buraya zaten. Şu an 4 kişi var. Aha. Bunlar hep baktığımız yerler ya.
Lan itemları görmedin mi lan?
Adam öldürmeye çıksak güzel olur bence. Hadi iron. Iron buldum. Nerede crafting table var?
Gel. Şurada. Al sana atayım iron. Lan bende iron yok. Sana var mı iki tane?
Bende var iki tane.
Tamam gel.
Nerede?
Gel.
Oy, oy.
Aha olta buldum.
Oltam buldum.
Hmm.
Az önce adamdan kaçarken ben işte orayı almayı unuttum. Nerede?
Gel. Stick var mı sende?
Var iki tane. Aa şurada, tamam tamam. Abi hadi bir kişi ölmesin. Ölürse şapıyı oturdu. Şipi oturdu. Abi şuraya hemen lan, çok karanlık oldu ya.
Aynen.
Bundan sonra zombiler falan çıkar. Şuradan hızlı bir şekilde yapalım. Hop güzel, tamam. Şuna at, şuna at, şuna at, şuna at. Lan aklımı aldın oğlum ya. Ananı satayım.
Oha, olta bitiyor. Lan oltaya boş yere atınca bitiyor mu lan?
He? Bitiyor tabi. Sen bilmiyor muydun?
Yok.
Ben bir defa öyle sallıyorum, tamam mı? Canı gitmiyor zannediyorum ben de senin gibi. Ulan bir baktım olta nereye gitti dedim.
Neredesin? Yukarı mı çıktın?
Yo yo aşağı indim ben.
Ben de aşağıdayım.
Ya sen dur orada, hani bir köprü var ya şurada hemen suyun üstünden geçen.
Hı.
Gördün mü? Bak yukarı geliyorum crafting table'ın oraya.
Aha. İn oradan aşağı.
Crafting table'ın oraya geldim ha, merdivendeyim.
Ortaya gidek mi?
Sen neredesin?
Şey merdivenlerin oradayım.
Gel crafting table'ın oraya.
Oradan hani iniyorsun ya aşağı, suya atlıyorsun.
Aha.
İşte oradan atla suya.
Bak gördüm seni.
Gel.
Tamam.
Abi inşallah kazanırız.
Şu an chestlerin yenilenmesi lazım. 17. Ben de gel şu chestlere gidelim.
Lan. Ortaya gidelim.
Ve ortaya şimdi giden çok olur. Çünkü ortada genelde güzel itemler çıktığı için.
Gel şu aşağı inek gel.
Güzel itemler ortada çıktığı için yavşaklar hemen atış.
20 saniye sonra yenilenir. Toplamışlar hep buraları. Dur şimdi yenilenecek.
Yani geri dönelim ben. Yenilendi mi? Lan vurma. Olta. Okey.
Onu ben açacağım.
Baş.
Gene gel gidelim yukarı. Al sen yukarıyı, ben buraları toplayayım.
İnşallah kazanırız ya. Verdiğimiz emekler boşa gitmez en azından.
Aynen. Hiç adamla da karşılaşmadık.
İnşallah güzel bir iron şey falan çıkar.
Aynen aynen.
O iron çıktı. Tamam.
Chestplate bulabildin mi?
Evet, çıkmadı.
Ben de şuraya gideyim.
Normal iron çıktı. Aha, diamond falan çıktı.
İyi. Abi bu ne ya?
Baş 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 baş. Diamond şurada kalsın, şurada kalsın, şunu at, şunu at. Şöyle kalsın.
Hani sen de aynı köprü diyordun ya, oraya gelsene. Oradan geç ileriye.
Ay, atlayın bir dakika.
Helikoptere gittin mi?
Gittim gittim.
Adam var, adam var, adam.
Helikopterde.
Oo, alırız biz bunu, gel gel.
Neredesin?
Köprüden geçtin mi diyordun ya bana.
Aha.
Gel gel. Gördüm ben seni, gel.
Geçtim şu an.
Gel gel.
Aa.
Gel, adam var. Tam altımızda, tam altımızda gel.
Bir yerden mı girdin sen?
Ha? Yok, 1.8.
Bir.
Gel gel, arkalayacağım.
Sen nasıl gördün?
Aha aman Allah'ım sana gel buraya, gel gel gel. Aşağı. Ananı satayım yanlışla.
Oh.
Ay ama.
Al şunu.
Yanlış da arada da sana da bir gömçürdüm.
Aynen aynen.
O yanlış baktım ona, adama vuracağım, bir baktım önüme geçtin. 4 tane iron var. Neredesin?
Aşağı indim.
Aa, fazladan gapple yok ki.
3 kişi kaldı. Lan 2 kişiden mi başlıyor deathmatch?
Paylaşsak birer biraz. 3 kişi de.
Ana aldık lan.
Hadi abi ya, bence alalım yani. O kadar verdiğimiz çaba boşa gitmese bari.
Şey oldum lan, transparan set oldum. Çakmak niye atıyorsun yere?
Çakmak at şey. Aa dur. Bekle çakmak yapayım. Lan bok itemleri niye bana atıyorsun?
Ana bu da iron set lan. Neredesin?
Şuradayım. Karşındayım tam.
Tamam hadi. Of. Oha öldüm lan.
Dal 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 dal.
Lan öldüm, öleceğim.
Aha aha ananı satayım.
Lan lan öldüm lan.
Geldim geldim gel. Aha bu adam okçu bebesi. Ananı. Aha aha Allah belanı versin bir can. Al. Bir ok atsa ananı
Tövbe tövbe.
ebemi ya. Ben canım çok az.
Lan lan.
Aha siktir.
Oha.
Çak.
Allah belanı versin ya.
Adam fena pro.
Lan abi ya.
Neyse en azından çıkmadı değil oğlum, çıktı bence at.
Aynen. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu beğendiyseniz like unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bye bye.
Bay bay.